Güncel ligimiz Diamond 1. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekleyecek. Günün ilk oyununu atmak için hazırlanıyorum. TR'deki saat gördüğünüz gibi 11:53 geçiyor. 7 dakika bekleme süresi veriyor. Bakalım ne zaman bulacak. İyi lan, kısa sürede buldu bu arada. Aha da support geldi. Bakalım ne oynayacağız. Beyler bu arada LoL'de bir şey var. Yemin ediyorum şu çay buff'ı oyunumu etkiliyor ya. Mesela çay içtiğim zamanlar çok daha iyi oynayabiliyorum. Beyler Vel'Koz aldım. Karşıda gördüğünüz gibi Rammus picklemeseydi Vel'Koz almayacaktım. Beyler gördüğünüz gibi Elo bu şekilde. Challenger bile var yani, görebiliyorsunuz. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekleyecek. Bu arada takımımızda 2 milyona yakın Gangplank var. Umarım güzel bir oyun bizi bekler. TR'de olduğumuz için beyler herkese mute atmamız lazım ama sadece sohbetlerine. Yoksa moralimizi çok bozuyorlar bundan kaynaklı. Biz Miss Fortune Vel'Koz'uz. Adamlar Janna Kai'Sa. Şimdi bu birazcık skill matchup. Ama biz mesela Miss Fortune'la botu ağır kazanırsak onu direkt kazanırız bence. Böyle bir Q atalım. Gayet iyi. O da çarpacak. Güzel trade bu arada. Level 2 yapmaya çalışıyorum. Onu da çarptırdık. Ah, yakındı bu arada. Oğlum Miss Fortune o nasıl ölüş kanka? Bariyeri falan da var. Ben bilerek heal atmadım ama Fortune bariyer basar diye. Miss Fortune yetişirse tam kule altına pushlanmazsa lane. Kestim mi? Kestim, gayet iyi. Nice, onu da kestik. Güzel bir heal'la. Burayı iyi oynadık beyler. Şimdi burada MF'in solo XP almasını istiyorum. Bu yüzden base atacağım beyler. Hem lane'i alsın hem de solo XP biraz alsın. Bundan kaynaklı base atıyorum. Burası böyledir. Güzel base'e geldik. Mana aldık. Heal aldık. Biraz yetenek gücü aldık. Ah, kötü bir flash'tı. Aslında güzel denedim de yakalasak burst atabilirdik. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Kestik mi? Nice. Böyle bir tane daha Q. Güzel, Vel'Koz support güçlü beyler ya. Mesela canından fazla hasarımız var. Bu bayağı iyi bence.
Miss Fortune ölecek. Yani canlı alması güzel ama. Çok güzel oynadık. Pek konuşamıyorum beyler çünkü odaklanmak için şöyle bir arkadan Q atsam yetişmeyecek. Kötü bir kill. Manam yetmiyor. Uf, adam da iyi oynadı. Bu arada bayağı kötü oldu. Kule şarjlanıp triple kill attı adam. Yani adam hiçbir şey yapmadı aslında. Kule şarjlandığı için öldük. 300 kule vurmuş, 278 kayısa. Yani yapacak bir şey yok buraya. Biraz Viego ile oynamam lazım. Support'un önemli özelliklerinden bir tanesi. Keser mi GP orada onu? O kaçırdı. Kestik. Beni tuttu ama burası çok kötü. Ben öldüm ya, yapacak bir şey yok. Miss Fortune da ping atmamış Kai'Sa'ya. O biraz baydı. Ben bu arada Rammus'un bana Q atması için öne geçtim. En azından bana E attı ama. Ben bir 6 level olsam keseceğim bunu bu arada da. Ben de öleceğim belki ya. Bunun gelmesi lazım. Kestim, güzel. Ultiyi bilerek bıraktım beyler. Kai'Sa'yı direkt first target almak için. Yani takımda galiba tek ben fedim. Güzel. Yani bizim bot lane açısından güzel şu an beyler. Bilmiyorum diğer takım ne durumda. Zaten 9 kill var, 8'inde ben varım. İlkten başmaya kazası aldım. Biraz yaşamak için aldım. Yoksa Ludama'ya habasit alabilirdim beyler. Geldim buraya. Evet, o tapı kestik ama Miss Fortune face check atıp direkt öldü. Biraz daha beni bekleyebilirdi bence ya. Oğlum helal lan. Viego'ya helal olsun. Güzel oynadı. Şu an oyun bir ip üzerinde beyler. Bana 40 stack lazım. 40 stack geldiği an tanklayabilirim gerektiği kadar. O yüzden sıkıntı.
Güzel hasar attım. Maksimum attım ama ya Miss Fortune bana göre hiçbir işe yaramıyor gibi ya. Kai'Sa bende olsa muhtemelen şu an oyunu bitirmiştik beyler. Bakın bir kişiyi susturmayı unutmuşum Miss Fortune sadece. Adamın yazdığına bakın. İşte böyle bir yer. Bence bu oyunu net kazanabiliriz. Gayet iyi. Rammus içeri atlayacak. Heal attım çocuğa da. Böyle şu ulti attığım zaman Rammus'ta şey olmadığı için keseriz muhtemelen. Nice, kestik. Tamam, Drake'i biz aldık. Rammus'u kestik. Birebir trade fena değil. Bu ama. O Rammus da burada. Bana atladı. Güzel. Şu an ölmezsem gayet iyi. Kai'Sa da geldi bu arada. Arkadan onu da kestik. Gayet güzel ace aldık bu arada. Mükemmel fight'ta. Burası bayağı önemli. Niye FF veriliyor onu da anlamıyorum şu anda. Neyin FF kanka tam olarak o ya? Top'a kim gelecek? Ha, Miss Fortune yürüyor. Bu adam burada durursa iki kişi botta görüp buraya yürüyebilir adam. Ben burada bekleyeceğim beyler. Base attığımı sanıyor muhtemelen. Şöyle olayım mı belki? Beni kesemez ya. Bende shield falan var. Güzel flash'ını da aldık. Çok güzel. Orada base atmadık. Oyunu okuduk beyler. Bizim bot lane'de iki kişi gördü ya bu adam. O yüzden bu tower'a vurmaya geldi. Rammus'u keseriz bu arada ya. Ah. Yani of. Kai'Sa'yı kestim. Belki buraya fightlayabilirler ya. TP'si var en azından Gangplank'in. Malzahar top'u tutsa derken bütün planları suyu düşüren Miss Fortune hamlesi oyunu katletti yani. Ben onu keser miyim? Adam trolledi bu arada ya. Üzerinize atladı. Hwei de öldü. Bak gördünüz mü? Tek hamleyle direkt Atakan 2 kill aldık beyler. Çok güzel yani. Bayağı iyi oldu. Bunu bitirmemiz lazım. Rammus'a vurursanız keseriz. Rammus'a dönüşmesi lazım. Dönüşemedi. Rammus öldü ama burası çok kötü ya. Atakan çok vuruyor. Gerçi Malzahar da fena vurmuyor. Da ölecektir ya. Tamam güzel. Malzahar tutacağım muhtemelen. O yüzden gitmek istemiyorum. Bana atlayabilir o adam.
Kestin mi? Çok güzel. Yine trolledi adam. Yine kestik adamı ya. Adam fena kıl oldu bu arada beyler bana. Şimdi Atakan'ı belki alabiliriz. Rammus çalmasın onu ya. Kahretsin ya. Neyse olayı şey zaten. Oğlum bu adam niye ölmüyor? Çok MR'ı var ya adamın. Ölmedi Rammus. O kadar fight'ta ne kadar tankladı. Ben öldüm. Oyun yemin ederim çok komedi arkadaşlar. Mesela ben 1v1'in Jackson Malzahar'ın Jackson neden 1v1 öldüğünü galiba ölmüş. Mid'deyken orada bakamadım, Atakan'la fightlıyorduk. Anlamadım pek. Garip bir şekilde adamlar sattıkça bizimkiler de satmaya devam ediyor. Oysa ki bu tarafa doğru yürüseler kesebiliriz yani. Mesela gelişmiş botumuz var. Miss Fortune mesela hala niye çizmesiyle duruyor? Bu da garip yani. Mantıklı olan bunu alıp ekstra üzerine value almak değil mi? Mesela yine yüklüyorlar takım. Bravo. Kayısa yokken alamazlar. Kötü ulti attım. Ama kötü değil yani. Flash'ım gitti. Kestik en azından. İçtik lane'i üzerine bir tane Zhonya. Bu oyunu çözer. Hala FF atıyorlar ya. Adamlar Nash alıyor bu arada. Çalarsak çaldık. Çalamadık, yapacak bir şey yok. Yani Viego'nun tapa gidip o adamı kesmesi bence hiç değmez. Nash verdik sonuçta. Ne yapıyorlar ya? Ben anlamıyorum bazen. Neyin flash'ı kanka o? Malzahar ulti atacak galiba birine. Ultisi yokken. Bilmiyorum. <laughs> Bana çok garip geliyor şu oynayışlar ya. Viego yakalanacak gibi duruyor. Çok kötü bir ulti ona. Kai'Sa'ya vurmamız lazım. Oğlum şu Jax'ı üstümden alın lan. Ay şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Rammus da bana koşuyor.
Mükemmel oyun ya. Beyler ben bunu bu arada YouTube'a atacağım. Bence kötü bir oyun geçirmedik. Gayet iyi oynadık. Ama takım birazcık intledi. Bu oyuna yapacak bir şey yok yani.